Merhaba. Bugün ikinci ünite Ramazan ve orucu işleyeceğiz. Ramazan ayı Hicri takvimin 9. ayıdır. 3 aylardandır. Kur'an-ı Kerim bu ayda indirmeye başlamıştır. Ramazan ayının İslam dinine çok önemli bir yeri vardır. Ramazan ve oruç. Ramazan orucu ve önemi. Oruç, akıllı, sağlıklı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın Allah rızası için havanın aydınlanmasından hemen önce, yani tam yerinin ağarmasından başlayarak güneş batıncaya kadar yiyip içme ve bazı bedensel isteklerden uzak durması suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. Geçelim oruç kavramlarına. Oruç kavramları: fidye. Sürekli hastalık gibi oruç tutmalarına engel olacak bir mazereti bulunanlar ise tutmalarındaki her oruç için bir fakiri doyurmalı veya bunu karşılamak kadar para vermelidirler. Dinimiz buna fidye adı verilir. Farz, yapılması Allah tarafından kesin olarak emredilen fiil ve davranışlara farz denir. Örneğin Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Vacip, yapılması Allah tarafından emredilen ancak farz kadar kesin olmayan fiil ve davranışlara vacip denir. Örneğin adak orucu tutmak vaciptir. Sünnet, yapılması farz veya vacip olmayan ancak Peygamberimiz tarafından yapılan ve yapılması tavsiye edilen söz, fiil ve davranışlara sünnet denir. Örneğin kandil günlerinde tutulan oruçlar sünnettir. Müstehap, Peygamberimiz bazen yaptığı bazen terk ettiği fiil ve davranışlara müstehap denir. Örneğin sıcak mevsimlerde öğle namazını biraz geciktirmek müstehaptır. Oruç çeşitleri. Kaza orucu. Ramazan'da geçici bir hastalığı bulunan veya yolculuk edenler oruçlarını tutmayabilirler. Ancak bu kişiler ilk fırsatta tutmadıkları gün sayısı kadar oruç tutmalıdırlar. Buna kaza orucu denir. Kefaret orucu. Ramazan ayında geçerli bir mazereti olmadan başlamış olduğu orucu sebepsiz yere bozan bir kimse 2 ay bir gün oruç tutmamalıdır. Buna kefaret orucu denir. Nafile orucu. Ramazan ayı dışında herhangi bir zamanda Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla tutulan bir oruçtur. Bu orucun belli bir sayısı yoktur. Adak orucu. Bir işimizin olması veya bir dilediğimiz yerine gelmesi durumunda Allah rızası için tutmaya söz verdiğimiz oruçtur.
Ve son olarak orucu bozabilecek durumlara geldik. Bilerek bir şeyler yiyip içmek, bir ağız dolusu kusmak, bayılmak, sahurda dişlerimize kalan nohut tanesinden küçük veya büyük payı yutmak, hastalıktan dolayı ilaç kullanmak, sakız çiğnemek, sigara içmek. Beni izlediğiniz için teşekkürler.